Herkese merhaba, ben Oğuz. Bugün sizlerle Epic Games'teki indirimleri, kuponları ve gizemli oyunları bahsedeceğim. Şimdi başlık başlık gideceğim. İlk olarak bahsetmem gereken şey şu anda Epic Games'te verilen gizemli oyunlar. Şimdi bu gizemli oyunlar nedir? Epic Games şu anda yılbaşına kadar her gün farklı farklı oyunlar hediye edecek. Bugünkü oyunu zaten e, videosunda paylaştığım gibi Cities Skylines ve gördüğünüz gibi yarın saat on dokuz sıfır sıfıra yani yediye denk gelecek şekilde diğer gizemli oyunumuz açığa çıkacak. Ve önceki oyunumuzda gördüğünüz gibi bu geldiği gibi bu gidecek. Yani bu gizemli oyunu almanız, yani bugünkü ücretsiz oyunu almanız gerekiyor. Eğer almazsanız yeni oyun geldiği zaman bunu kaçırmış olacaksınız. Bu bir. Şimdi gizemli oyunları e, bir sızdırıldı muhabbeti dönmüştü. Ancak sızdırılanlar sanırım e, yalan veya belki şeydir, sızdırıldıktan sonra oyunlarda değişimler yapmış olabilirler. Yani birkaçını değiştirmiş olabilirler, bilemiyorum. Ama ya da doğru da direkt doğru değildi diyebiliriz. Ee, gizemli oyun mevzusu bu şekilde. Şimdi size bahsedeceğim ikinci şey oyun e, Epic Games'in uyguladığı kupon sistemi. Şimdi Epic Games size bir kupon hediye ediyor. Bu kuponu şöyle açarsak gösterebilirim. Bakın, Epic kuponunu al. Bizden sana hediye ediyor. Bu Epic kupon nedir? seksen T L üzerinde bir alışveriş yaptığınız zaman altmış T L'lik size bir indirim sunuyor. Yani nedir bu? seksen T L'lik bir oyun alıyorsunuz. O oyunu siz bu kuponu kullanırsanız yirmi T L'ye kullan, yirmi T L'ye almış olacaksınız. Ayrıntıları incele diyelim. Şu şekilde göstereyim. Bakın. Ee, yine dediğim şeyleri anlatıyor. Kupon yedi Ocak'a kadar geçerli olacak. yedi Ocak on dokuz sıfır sıfıra kadar kupon geçerli. Ee, sonrasında kupon iptal oluyor. Şu şekilde de örnek olarak size göstereyim. Bakın şimdi. Ee, mesela gelelim. Assassin's Creed Valhalla mesela yeni oyunlardan. Gayet güzel ve şu anda mesela fiyatı yüksek değil mi? iki yüz yirmi üç T L. Şimdi bakın iki yüz yirmi üç T L zaten indirim almış bir miktar. Şimdi satın al diyoruz. Ekranı gelsin. Satın alma ekranını açıyorum şu anda. Bakın direkt kuponu uyguluyor ve gördüğünüz gibi oyun yüz altmış üç T L'ye denk geliyor. Ee, bu kupon çok önemli. Mesela seksen T L'lik bir oyun bulursanız istediğiniz, mesela bakalım bulabilecek miyim seksen T L'ye bir indirimli oyun. Görmüştüm bir tane ama bir daha görebilir miyim emin değilim açıkçası.
Şöyle şuradan aşağı kaydırsak. Ha mesela bakın. Mortal Shell diye bir oyun. Ya bilmiyorum aslında oyunların şeylerini ama mesela Mortal Shell diye seksen liraya istediğim bir oyun buldum mesela. İstediğiniz bir oyunları gezin. Böyle uygun bir şey görürseniz bakın seksen lira ona uyguladığım zaman bakın yirmi üç T L gibi bir miktara oyunu satın alabiliyorum. Bu çok önemli. Ee, bunu da bilginiz dahilinde tutun. İndirimler de Steam şey, e, Epic'teki kış indirimleri de gördüğünüz gibi o da sanırım yedi Ocak'a kadar, yedi Ocak'tan sonra o da sonlanıyor. Evet. Epic Games'teki olaylar bu kadar. Ee, her gün ben sizle gizemli oyunları paylaşmaya devam edeceğim. Bugünkü oyunumuzu zaten belirttim. Ee, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.